Leonardo da Vinci. Leonardo di Ser Piero da Vinci, Rönesans döneminde yaşamış İtalyan Hezarfen döneminin önemli bir filozofu, astronomu, mimarı, mühendisi, mucidi, matematikçisi, anatomisti, müzisyeni, heykeltıraşı, botanisti, jeoloğu, kartografı, yazarı ve ressamıdır. Hey maşallah! Muhteşem sözlerinden derlemeler okuyoruz. Kötülüğü cezalandırmayan, yapılmasını emreden gibidir. Hiçbir şey tanınmadan sevilemez ve tanımadan hiçbir şeyden nefret edilemez. Az düşünen çok yanılır. Kötülükle işin başında mücadele etmek, sonunda etmekten daha kolaydır. Seven, sevdiğinin yanındayken dinlenir. Görmeden bakan, duymadan dinleyen, hissetmeden dokunan, düşünmeden konuşan insanlardan uzaklaş. Aşk bilgiden doğar. Ne kadar derin bilirsek o kadar severiz. İyi ve verimli geçen bir gün nasıl mutlu bir uyku getirirse, iyi geçen bir yaşam da mutlu bir ölüm getirir. Mükemmel. Bir ırmakta ellediğimiz su, akıp gidenin sonuncusu, gelenin de ilkidir. Yaşadığımız an da böyledir. Ruhun elle birlikte çalışmadığı yerde sanat olmaz. İnsanın ince zekası, doğadan daha güzel, daha basit ya da daha dolaysız bir icat keşfetmeyecek.
Ortalama insan görmeden bakar, duymadan dinler, hissetmeden dokunur, tat almadan yer, fark etmeden hareket eder. Kokuları ayırmadan nefes alır, düşünmeden konuşur. Matematiğin üstün kesinliğini eleştiren kişi, akıl karışıklığından beslenir ve yanıltıcı bilimlerin çelişkilerini asla susturmaz. Bu tür yanıltıcı bilimlerle sonsuz bir bağırıp çağırma öğrenir insan. Anlamak için kendimi yok ettim. Anlamak, sevmeyi unutmaktır. Resim göze seslenir. Ruhun penceresi de gözdür. Rotanı bir yıldıza sabitlersen, bütün fırtınalarda yönünü bulursun. İnsanın istemeden yemek yemesi nasıl sağlığa zararlıysa, hoşlanılmadan yapılan bir öğrenme de belleği mahveder ve bellek algıladığı hiçbir şeyi akılda tutmaz. Ressam, kendi bedeninin en çirkin yerine yakından bak ve kendini geliştirmek, o çirkinliği gidermek için elinden geleni yap. Eğer sen kabaysan, yaptığın figürler de kaba görünecek, ruhsuz olacaktır. Sende bulunan bütün iyi ve kötü şeyler, çizimlerinde bir biçimde kendini gösterecektir. Bilimle sanat, mantıkla hayal gücü arasında denge geliştir. Belirsizliği, tutarsızlığı, çelişkiyi, kararsızlığı kucaklamaya istekli ol. Hayatta doymak bilmez bir merakla yaklaş ve kesintisiz öğrenmek için sürekli arayış içinde ol. Çizdiğim her resim, kendi yaşamıma sorduğum bir soruydu.
Nasıl göreceğini öğren. Her şey, her şeyle bağlantılıdır, fark et. Gerçek, zamanın tek kızıdır. Ne yapacağını iyi biliyorsan, gidip de onu yapmanın ne anlamı var? Başka bir şey yap, daha iyi. İyi insanlar için öğrenme arzusu doğaldır. Çalışmalarım olması gereken kaliteye erişmediği için Tanrı'yı ve insanlığı gücendirdim. Küçük bir hakikat, büyük bir yalandan iyidir. Gecenin sessizliği içinde düşüncenizde, gündüz gördüğünüz nesnelerin kontürlerini çizersiniz. Zeka ile elin birlikte çalışmadığı yerde ne sanat ne de sanatçı vardır. Bir gün içinde zengin olmak isteyen, bir yıl içinde aşılmış olacaktır. Sevgili, seven tarafından algılandığı şekliyle çizilir. Gençliğimden bu yana et yenilmesine karşıyım. Bir gün insanların hayvanları öldürmeyi tıpkı insan öldürmek gibi cinayet kabul edeceğine inanıyorum. Tüm şeylerin, her şeyin ve olayların birbiriyle bağlantılı olduğunu kabul ve şükret. Deneyimlerini zenginleştirme yolunda hislerini, duyularını, özellikle görme duyunu devamlı geliştir, rafine et. Deneme kesinliğin anasıdır, bilgi kesinliktir. Bilgiyi deneyimle ve inatla test etmeye bağlı ol ve hatalarından öğrenmeye açık ol. Kendinden şüphe etmeyen sanatçı bir yere varamaz.
Resim bir akıl işidir. İyilik, merhamet, saygınlık, çok yönlülük, sağlık, zindelik ve duruş, denge, soğukkanlılık üret, yetiştir. Nasıl yaşamam gerektiğini anlamaya başladığımda, nasıl ölmekte olduğumu gördüm. Üreme faaliyeti ve bununla bağlantılı olan her şey o kadar iğrençtir ki, insanlar hoş yüzler ve duygusal eğilimler de olmasa kısa sürede yok olacaktır. Uygulamaya el vermeyen teori anlamsız, teoriye dayanmayan uygulama ise kısırdır. Hayata değer vermeyen onu hak etmemiştir. Hayata doymak bilmez bir merakla yaklaş ve kesintisiz öğrenmek için sürekli arayış içinde ol. İnsanlar üçe ayrılır. Görenler, gösterince görenler ve asla görmeyenler. Uygulamaya el vermeyen teori anlamsız, teoriye dayanmayan uygulama ise kısırdır. Engeller beni durduramaz. Her bir engel kararlılığımı daha da güçlendirir. Hiçbir şey bir otoriteyi sessizlik kadar güçlendiremez. Zamanı boşa geçirip erdem edinmeyenin düşündükçe kararır ruhu. Resim bir bilimdir ve tüm bilimler matematiğe dayanır. İnsanın ortaya koyduğu hiçbir şey matematikte yerini bulmaksızın bilim olamaz. Sadelik nihai sofistikedir ve sadelik en yüksek gelişmişlik düzeyidir. Yaşamayı öğrendiğimi sanıyordum. Ben sadece ölmeyi öğreniyordum.